Efe Aydal.
Şeytan denilen varlık cindir, iblis ise melektir.
Şeytan cindir, iblis ise melektir diyen İslam cahili bir ateist, İslam ve Kur'an hakkında yorum yapıyor, dinlere saldırıyor. Sizden böyle bir talep gelmeseydi gündem yapmak bile gereksiz. De nasıl bir cahil olduğunu ve cehaletin gerçekte insanları nasıl ateizme sürüklediğinin bir örneğini daha görmüş olalım. Şu muhteşem kainattaki hatasız düzendeki doğal, organik delilleri görüp bir yaratıcıya, bir var edene ulaşamayan, yani sanat eserini görüp sanatçının olmadığını ileri süren bir I Q seviyesiyle kendince dalga geçerek bazı konulara yaklaşıyor ama biz ciddiyetle cevap verelim. Şimdi bu I Q seviyesi tavan yapmış ateistleri şöyle bir düşünmeye davet edelim. Kur'an'da Allah'ın helak ettiği topluluklardan bahsedilir ve bu topluluklar düçar oldukları musibet sebebiyle hiçbir şekilde kurtulamadan helak olmuşlardır. Şayet bu ateistlerin iddia ettiği gibi bir helak olmasaydı, anlatılanlar masal olsaydı, topluluklar yok olmasaydı, günümüzde bunlara ulaşan bir soy ağacı, onlardan bize ulaşan bir kültür, bir topluluk bulunurdu. Yapıları, hatta taşlaşmış cesetleri bulunuyor ama topluluklarına dair bir uzantı yok. Allahu Teala buyuruyor ki, biz onlardan önce nice nesilleri helak ettik. Sen onlardan herhangi bir kimseyi görüyor veya onlardan cılız bir ses olsun işitiyor musun? Hayır, onlardan kimseyi göremezsiniz. Mesela bakıyorsunuz Çin tarihinin, Türk tarihinin milattan öncesine dayandığı ifade ediliyor ve günümüzde devamlılığı var. Şunu diyebilirsiniz, elbette ki bazı topluluklar savaşlarda vesaire yok olmuştur. Ama ilginç bir örnek vereceğim. Mesela Mısır'da şu an firavunlara ait devasa piramitler duruyor. Saray kalıntıları var, mezarları da keşfediliyor. Düşünün, o dönemin çok güçlü ve ihtişamlı krallığına sahip. Hatta dünyanın dört bir yanına dikili taş göndererek ihtişamını gösteriyor. Biliyorsunuz Sultanahmet'te de var. Bunlara dair yapılar duruyor ama o güçlü aileden kimse kalmamış. Kültürleri, töreleri, hiçbir şeyleri ulaşmamış. Yani onlara dair bir iz yok. Tam tersi Firavun'la mücadele eden ve kurtulan İsrailoğullarının soyu ve kültürleri günümüze kadar ulaşıyor. Firavun hanedanının savaşlarla yok olduğuna dair tarihi bir kayıt da yok. Bir iz de yok. E peki bunu neyle açıklayacaksınız? Peygamberlere karşı gelip helak olanlara dair bir kültür, bir topluluk, bir hayat emaresi bize ulaşmıyor ama o peygamberlerin soyu ve getirdikleri bize kadar ulaşıyor.
Dolayısıyla siz kabul etmeseniz de dünya tarihinde Allah'a karşı gelen kavimler helak olmuşlardır. Peki bugün neden helak etmiyor? Arkadaşlar, helak olan kavimlere baktığımız zaman peygamberle muhatap olan ve açık mucize gördüğü halde o hayattayken ona karşı gelen, savaşan, mücadele eden kavimlerdir. Bu noktayı iyi anlayınca sorun çözülüyor zaten ve bir yaratıcı istediğini istediği zaman helak eder. Geçmiştekini helak eder, şimdi tehir eder, erteler. Ebedi yaşayan bir inkarcı gösterebilir misiniz? Yani zaten eceli gelen akıbetini görecek. Dünyada az daha fazla yaşa, eğlen. Eline geçecek hiçbir şey yok. Neticede bırakıp gideceğiz. Allahu Teala buyuruyor ki, inkar edenler kendilerine vermiş olduğumuz fırsatın, yani irade hürriyetinin sakın onlar için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Zannediyor ki helak olmuyoruz, rahatız, iyiyiz. Onlara verdiğimiz fırsat ancak günahlarını artırmaya yarıyor. Onlar için alçaltıcı bir azap vardır buyruluyor. Yani zaten senin inkar içinde uzun yaşaman senin belan olmuş oluyor. Diyor ki Firavun'a hem bela musibet gönderiyor hem de neden iman etmiyor Firavun? Çünkü kalbini katılaştırmış. Yani kalbini katılaştırıp neden iman etmesini istiyor diyor. Bunu bir saçmalık olarak sunuyor. Bakın ayetlerde Allahu Teala'nın kalplerini mühürledik, kalpleri katılaştı gibi ifadeleri vardır. Ancak bunu yapan kişinin kendisidir. Yaratan, yani bu inkara izin veren ise Allahu Teala'dır. Ayette buyruluyor ki kalplerinde hastalık olanlar bu onların pisliklerine pislik katmıştır. Yani bu hastalık, inkar onların pisliklerine pislik katmıştır ve onlar inkarcı olarak ölüp gitmişlerdir. Merhale merhaledir. İnsanlar inkarda ileri gittikçe kalpleri katılaşır ve Allahu Teala birisinin kalbini mühürlüyorsa onun iman etmeyeceğini bildiği içindir. Peygamber o tebliğ ile mükelleftir. Firavun gibileri onca mucize karşısında iman etmemiş ve inananlara karşı zulmünü arttırmış. Dolayısıyla kendi kalbinin mühürlenmesine veya katılaşmasına kendisi sebep olmuştur. Mesela ayette geçiyor ki nefislerine zulmedenler. Nasıl zulmediyor? İman etmeyerek. Kendisini ateşe atarak kendisine zulmediyor. Allah hem kalbini mühürleyip hem de iman etmesini istemez. Kendisi sebep oluyor. Herkes kendi yolunu kendi seçiyor. Yani teknoloji ilerlemiş, sen hücreye kadar inebiliyorsun, görüyorsun, atomu parçalıyorsun. O yaratılıştaki muhteşem mucizeyi görüyorsun. Yaratılış mucizesi var. Kendi kendine olması, bir süreç içinde gelişmesi mümkün olmayan bir yaratılış mucizesi var. Her hücrede, her dokuda, her noktada ayrı bir alem var. Bunu görüyorsun, iman etmiyorsun. Sonra da diyorsun ki kalbi neden mühürlenmiş? İşte böyle inatla inkar sebebiyle kalbi mühürleniyor. Ve arkadaşlar genellikle insanları saptıranların kalbi mühürlenir. Yani birçok insanın sapmasına, inkarına vesile olanların kalbi mühürlenir.
Ve onların iman etmesi çok zordur. Dolayısıyla ateistlerin bu gibi iddiaları da cehaletle süslenmiş yorumlardan ibaret. Yine diyor ki,
Adam şöyle bir şıklatacak parmağını, gökyüzünden çekirgeler yağacak. Anında altıma bırakır kaçarım zaten. Al derim, ülke senin olsun abi. <laughs>
böyle saçma değerlendirmeleri de ancak ateistlerde görüyorsunuz. Gelen bela ve musibetler öyle bir el işaretleriyle değil, olağan bir süreçte geliyor. Günlere, aylara yayılan bir süreç. Müminler bunun bir işaret olduğunu bilirken kafirler bahane üretiyor. E bugün de bir yerlerden çekirge yağıyor, aniden sel vuruyor, deprem oluyor, kasırga geliyor, her yer yıkılıyor. Siz ne diyorsunuz? Doğa olayı. Yani bunu ilahi bir gücün yaptığına inanıyor musunuz? Yok. E Firavun da sizin kafadan işte. Ne dediler? وَقَالُوا مَهْمَا تَأْتِنَا بِهِ مِنْ آيَةٍ لِتَسْحَرَنَا بِهَا فَمَا نَحْنُ لَكَ بِمُؤْمِنِينَ. Bizi büyülemek için ne işaret getirirsen getir. Biz sana inanacak değiliz. Zaten kendilerini şartlamışlar ve işi büyüye bağlıyorlar. O zamanki gelişmiş bir alan. Onlar da öyle düşünüyorlardı. Aynı sizin gibi. Yani inkarcıların tavırlarına baktığınız zaman da geçmişle gelecek, Kur'an'da anlatılanla şimdiki yaşadıklarımız birebir uyuşuyor. Ülkeyi bırakıp gidermiş bu Efe. Firavun'a aptal mı diyor. Aslında kendisini sorgulaması lazım. Çünkü Firavun atadan babadan kalma ihtişamlı bir saltanata sahip ve emrinde bir halk var, köleler var. Öyle bir mülke sahip olup da bırakmak kolay mı? Efe bırakıp gidermiş. Ya takipçileri de böyle saçma basit yorumlara alkış tutuyor. Sözde ironi yapıyorlar, dalga geçiyorlar, alay ediyorlar, imansızlıklarını tazeliyorlar ama birbirlerine avutuyorlar. Her iddiaları cehaletlerinin yansıması. Ateistler neden çoğalıyor sorusunun cevabıdır aslında Efe Aydal ve Yakup Deniz gibiler. Çünkü cehalet çok. Cahil olanın ateist olması kolaydır. Cahillerin yüzde biri ateist olabilir. Alim olanların ise seksen milyonda bir ihtimali vardır. O da yine gerçeği bulup dönüş yapma ihtimali içindedir. Dolayısıyla az da olsa Kur'an ilimleriyle meşgul olan, Kur'an bütünlüğüne hakim olan Müslümanlar böyle iddialara gülüp geçiyor. Yani biz bu cahilliklere ancak gülüyoruz ve acıyoruz. Saçma, cahilce de olsa bu gibi iddiaları cevaplandırmaya yer yer devam edeceğiz inşallah.